Merhaba arkadaşlar, ben Filolog. Prototürk.com için hazırladığım grafik derslerinden ilk dersime hoş geldiniz. Bugün bir fotoğrafı resme çevirmeyi birlikte yapacağız. İlk öncelikle Photoshop CS2'mi açıyorum. Ben Photoshop CS2 kullanıyorum. Önerdiğim CS5'tir ama beni takip etmek için CS2 size daha yararlı olacaktır. CS5 daha fonksiyoneldir, daha gelişmiştir. Alışkanlık diyelim. CS2'yi açalım. İlk öncelikle benim bir fotoğrafa ihtiyacım var. Bunun için önceden kendim için hazırlamış olduğum manzara resimlerimden herhangi birini Photoshop'uma atıyorum. Photoshop'a attıktan sonra CTRL artı ile resme yaklaşabilir. CTRL eksi tuşu ile numpad'deki veya <laughs> İngilizce telaffuzum biraz kötüdür. Yaklaşıp zoom yapıp zoom'dan çıkabilirsiniz. Zoom yapalım biz, %100 yapalım. CTRL R ile ölçekleri oluşturabilirsiniz. Ondan sonra şuradaki ölçeklerle kendiniz için, daha doğrusu bu sizin rahatınıza göre, ister çalışırsınız ister çalışmazsınız. Mesela bir site yaparken hani header kısmını böyle ayarlayıp veya yan bölümü böyle, ortayı falan öyle, footer'a işte ölçek vererek yani daha düzenli çalışmanızı sağlayacaktır. CTRL R ile kapatıyoruz. İlk öncelikle şu iki tane araç çubuklarımızı kapatmayı da göstermek istiyorum. Çünkü ara sıra kapanıyor ve açmak hayli yorabiliyor insanı eğer bilmiyorsa veya unutuyorsa. Tab ile bunlar kalkar ve geri gelir. Bunları da söyledikten sonra dersime başlıyorum. Öncelikle filterden Artistic'e girip Poster Edges'a tıklayıp resmimize bir görüntü aldırtıyoruz ve ne resme benziyor ne fotoğrafa. Çok ilginç bir şey oluyor. Ondan sonra parlaklık ayarlarını yapmak zorundayız. Çünkü resmimizin parlaklık ayarları düzgün değil. 10'a 30 yapıyorum. Bunu da biraz önce yaptığım gibi image adjustments ve brightness contrast'tan yapıyoruz. Sonra bir daha filtere gelip artistic'e gelip cut out diyoruz. Ve görüntümüzü almış bulunuyoruz. Bir resme çevirdik. Buna sonradan istediğiniz gibi mesela bir inek resmi bulursunuz. Kesersiniz düzgünce. Bunu da diğer derslerimde kesmeyi, düzgün kesmeyi de göstereceğim. Kesip buraya koyabilirsiniz ve onu da aynı işlemleri yaparak bir resim görüntüsüyle buraya ekleyebilirsiniz. CTRL Shift S ile farklı kaydediyoruz. Farklı kaydetmekten kastım daha fazla formatta, daha farklı formatlarda kaydetmek. Ben PNG'yi öneriyorum gene size. PNG'nin görüntü kalitesi diğerlerinden daha yüksektir. PNG diyelim ve Çalışma 1 diyelim. Resmimizi kaydetti. Photoshop'tan çıkabiliriz. Görüntümüz aynen böyledir. Teşekkürler arkadaşlar. İyi çalışmalar.